Herkese selamlar. PENDİKSPOR ve DENİZLİSPOR akşam oynanan karşılaşmada PENDİKSPOR sahadan 2-1'lik galibiyetle ayrıldı. PENDİKSPOR playoff hattı içerisinde önce playoff'taki yerini korumak istiyor. Sonra yetişebilirse ilk iki sıraya girip Süper Lig'e doğrudan çıkmak amacında. DENİZLİSPOR bir türlü istediği düzeye gelebilmiş değil. Bazen bakıyorsunuz galip geliyor, ondan sonra üst üste maçlar kaybediyor. Olmadık maçları kazanıyor. Ama yenmesi gereken maçları kaybediyor. Bu yüzden de ligin dibine demir atmış durumda. 17 puandan haftaya başladı. Tabii mağlup olunca 17 puanda kaldı ve ligin dibindeki yerini korumuş oldu bir bakıma denebilir. Pendik deplasmanında sahaya çıktı. Maç inanılmaz şekilde tempolu idi. Öylesine tempo olunca pek fazla maçlarda bu tür tempoları göremiyoruz. Yani maçın başından neredeyse sonuna kadar bir tempo vardı. PENDİKSPOR tabii ki şimdi bakıyoruz Pendikspor'da iyi oyuncular var ama Denizlispor'da da iyi oyuncular var. Şimdi iki takımı karşılaştıracak olsak iki takımı da ben birbirine kadrolarını birbirinden aynı diyebilirim. Hatta Denizlispor'u bile bir adım öne çıkarabilirim. Çünkü şöyle bir bakıyoruz. Hakan Çinemre var, Oğuz Yılmaz var, Leo Şivehlen var, Gökhan Süzen, Cece de iyi oyuncudur. Ömer Şişmanoğlu var. Yedeklerde bile beğendiğim, yani benim Özer Özdemir var. Okan Derici var. Mustafa Çeçenoğlu var. Kadrosu iyi ama ligin sonunda çok ilginç bir şekilde. Tabii bir kere işler kötü gitmeye başladı mı toparlamak çok zor oluyor. Bir de transfer tahtası kapalıysa işler iyice kötü oluyor. Tabii ki para sorunu yaşanınca bir kulüpte huzursuzlukta var. Bir türlü Denizlispor bunun üstesinden gelemiyor. 17 puanda kaldı 26 maçta sadece 5 galibiyet alabildi. 5 mağlubiyeti var. 16, 5 beraberliği, 16 mağlubiyeti var. Tabii ki normal olarak 26 maçta en azından ligin sonunda da olsam 26 puan toplaman lazımdı. Çok ilginç bir şekilde 17 puanda bu sene ligin son sırasındakiler çok az puan topluyorlar. Bu da ilginç verici bir durum oluyor.
Üst sırasındakiler bayağı bir farkı aştı. Geçtiğimiz senelere mesela geçen sene bakıyoruz küme düşme hattıyla playoff hattı arasında çok az puan farkı vardı. Son haftalara girilmesine rağmen yine küme düşme hattındaki bir takım üst üste puanlarla playoff'a bile katılabilirdi. Ama bu sefer playoff hattının 41 puanı var. Diyelim ki 4 takım düşecek. Tabii 2 takım çekildi. Yine biz 4. takımı alalım. Hadi diyelim Erzurum'u da alalım. 21 puanı var. Playoff hattı 41 puan. 20 puanlık bir fark oluştu. Bu sene puan farkı çok oldu. Tabii ki iyi takım, kötü takım, şaşalı transferler yapan, transfer cezalısı olup transfer yapamayanlar, iyi kadrosu olup istediği futbolu oynayamayanlar, istediği futbolu oynasa da bir türlü yenmeyi başaramayan takımlar, karışık bir lig oldu. Tabii ki bu olumsuz anlamda karışık, çekişmenin birazcık azalmış gibi geçen senelere göre. Eskiden kimin kimi yeneceği hiç belli olmazdı. Şimdi de belli olmuyor belki ama geçen seneki kadar değil. Yine Denizlispor 2-1 yenildi fakat PENDİKSPOR maçın her dakikasında 2-0 öne geçti. 2-0 öne geçmesine rağmen oyun kontrolü hep ellerindeydi. 45'te Regatin'den öne geçti. 79'da Alihan Tunçer 2-0'a getirdi. Yani 1-0 olmasa da 0-0 da gitse PENDİKSPOR galibiyete yakındı. 2-0 da olsa yani çok rahattı. PENDİKSPOR hiç telaş yapmadı. Tabii ki ne vardı? Maçta PENDİKSPOR birçok gol pozisyonu yakaladı. Bunları değerlendirmeyi başaramadı. Şöyle notlarımı da açayım. İkinci dakikada bir PENDİKSPOR tehlikesi vardı. 6. dakikada hızlı hücum vardı. Bu da Denizlispor bir hızlı hücuma kalktı. Top Ömer Şişmanoğlu'ndaydı. Sağ tarafa pası atayım dedi ama o pası atamadı. O pası düzgün atabilse tehlike oluşacaktı. Böyle çok yaklaşacaktı Denizlispor. Bu basit pas hatası yüzünden olası bir golden oldu. 8. dakikada yine bir PENDİKSPOR tehlikesi vardı. Hayır, Pendik Spor'da Ahmet Ildız'ın bir içeriye gönderdiği top vardı. Orada A. Osman tamamladı ama vuruşu out'a gitti. 20. dakikada Fatih içeri orta, yaptı. Yani bir foul atışı vardı. Fatih içeriye doğru bir orta yaptı. Burada Berkay out'a giden topu tabii arkasına bakmadı. Gerçi o da çizgiye yakındı. Out'a gidecekti o foul atışı. Cezanın içerisine gönderilen. Fakat Berkay Sülünoğlu muydu? Tekrardan bir bakayım. Tabii ki Sülüngöz. Sülüngöz. Tabii ben bu Berkay Sülüngöz'ü önceden tanıdığım bir futbolcu. Çünkü kendisi Altay'da da görev yapmıştı. Oradan biliyorum kendisini birçok maçta canlı olarak statta izledim. Şimdi PENDİKSPOR için ter döküyor. Tabii defansta top out'a gidecekken uzaklaştırmaya kalktı. Top havaya dikildi. Ceza alanı içerisine düştü. Yine orada Manisalı futbolcu kafa vurdu ama kötü bir kafa vuruşu golü getirmedi. Bu da ilginç bir pozisyondu. 28. dakikada defans arkasında bir pas atıldı. Kapel boştu ama o anda Leo geldi, araya girdi ve Kapel'in tehlike yaşatmasını engelledi. Yine aynı dakika içerisinde bir şut vardı. Hasan uzaktan şutunu çekti. Top direkten geri geldi. Burada da Eyüpspor gole yaklaşmıştı. 30. Pendikspor gole yaklaşmıştı. Biraz önce Eyüpspor maçını anlattım. Arka arkaya bu ikinci videom. Eyüpspor da İstanbul takımı, Pendikspor da İstanbul takımı birden karıştırdım. 30. dakikada bir Pendikspor tehlikesi vardı. 32. dakikada Muhammed Sarı ya bir sarı kart çıktı. Burada Muhammed'e sarı kart çıktı. Şöyle açıklayabilirim. Yani orada pasını verdi. İki kişi vardı önünde. Koşuyordu. O iki kişi geçer diye arkadaşı tekrardan ona kafayla indirdi. Kafayla indirince tabii o da iki kişinin arasından ayağını uzattı. Top tabii havada yerden kaldırdı Muhammed Gönül Açar. Topa vurayım dedi. Topa vurdu. Hakem orada taban olarak değerlendirdi. Aslında orada bir taban yoktu. Yerden havaya doğru kalktı. Dolayısıyla tabii ki kendi de arkaya doğru eğilmişti. Hakem onu taban gördü. Sarı kartını gösterdi ama bana göre bu sarı kartlık bir hareket değildi. 32. dakikada Muhammed Gönül Açar'ın.
41. dakikada yine Kapel'in etkin olduğu dakikalarda bir türlü durdurmayı başaramadı Denizlispor defansı. Kapel arkaya çok kaçtı. Kapel çok hızlı bir oyuncu. O da eski Altaylı, yıllarca Altay'da görev yaptığı o süratiyle öne çıkan bir isim. Çok süratlidir. Topu aldı mı durdurması çok zordur. Ayakları çok hızlı. Ama tabii ki çok büyük bir sorunu var. Ceza alanı içerisine girince o Kapel gidiyor. Amatör bir Kapel geliyor. Orada hiçbir şey yapamıyor. Ama bu sefer takımına penaltı kazandırdı. Etkin olduğu bir aralık vardı. Yarım saat kadar ilk yarının sonları, ikinci yarının başları çok iyi işler yaptı o dakikalarda defans arkasında koşularıyla. Ceza alanı içerisine girdi. Leo biraz arkasında kalmıştı. Önüne doğru ayağını uzattı. Topa vurmak istedi ama Kapel hızlı davrandı. Ayağını koydu. Ayağa temas alınca hakem orada penaltıyı gösterdi. VAR inceledi ve penaltıyı doğruladı. 45. dakikada da Eyüpspor öne geçti bu penaltıyla. Yine Eyüpspor dedim. PendikSpor öne geçti bu penaltıyla. 45 artı 2. dakikada korner atışı kullandı Denizlispor. Orada vurulan kafa az farkla out'a gitti. Denizlispor'un gole yaklaştığı bir dakikaydı. İlk yarı 1-0 Pendikspor'un üstünlüğüyle sona erdi. İkinci yarı 50. dakikada yine sağ taraftan Kapel'in çizgiye inip pas attığı bir pozisyon vardı. Yani böyle genelde pasları rakibe giderdi. Bu sefer kendi arkadaşına gitti. Sanırım o isim Hasan'dı. Hasan Kılıç müsait pozisyondaydı. Vurdu ama top kaleciyi de geçmişti. Artık kalecini Hüseyin Altınbaş'ın yapacak bir şey yoktu. Onu da geçmişti fakat orada Muhammed Özkal vardı. Topu çizginin önünden çıkarmayı başardı ve takımını bir golden kurtarmış oldu. 53'te Denizli'nin tehlikesi vardı. Arka arkaya iki kere pozisyon bulduğu bir tehlike yaşattı. 54'te Kapel yine arkaya sarktı. Turam'a çıkardı. Turam'ın şutu üstten out'a gitti. Bu da hızlı ataktı. Şimdi tabii Denizlispor geriye düşünce beraberlik için bastırdı. Bu esnada Kapel'e oynanan uzun toplar, defans arkasına uzun toplarda Kapel pozisyon bulmasa da arkadaşlarını çizgiye inerek pozisyona sokmayı başardı. Bu dakikalar biraz önce dediğim gibi Kapel'in dakikalarıydı. Ama ikinci yarının ortalarından sonra Kapel'in ismi pek görülmedi. Tabii sonra da teknik direktör tarafından Bakıyorum kaçıncı dakikaydı? 85. dakikada oyundan alındı. Oğulcan Çağlayan yerine girdi. 55'te Regattin'in şutu vardı. Kaleci yattı, çıkardı. Regattin de zaten her zaman tüm her şeyini maça verebiliyor. Hem teknik oyuncu hem çok koşabiliyor hem çabuk. PENDİKSPOR için ben bir numaralı adam diyebilirim ona. Olmazsa Pendik Spor'da bu kadar başarılı olabileceğini düşünmüyorum. İlerlemiş yaşına rağmen yine de Pendik Spor'a çok büyük katkısı oluyor. Yine ben şuradan Andre Regattin'in yaşına bakayım. 32 yaşında, yine canla başla mücadele ediyor. O da eski Altaylı oyuncu. Bir zamanlar Akhisar'da da görev yapmıştı. Öncesi Osmanlı Spor var. Faslı oyuncu. Yani Altay'dan da tabii İzmir takımlarını canlı olarak izlediğim için stat'tan daha aşinayım. Şöyle bir bakıyorum, Murat Akça da Pendik Spor'da Altay'da oynamıştı. Berkay Sülüngöz aynı şekilde hatırladığım kadarıyla. Regattin öyle. Turan da öyle miydi? Yanlış mı hatırlıyorum? Ona da hemen bakayım. Bu Turan değilmiş. Başka bir oyuncuydu. Yine hangisi olabilir diye bakıyorum. Bir oyuncu daha vardı da Altaylı ama şu anda onu çıkartamadım. Yoksa devre arasında gönderildi mi? Her neyse ben yine maça döneyim. Bulamadım onu. Eski Altaylıların da olduğu bir kadro, PENDİKSPOR kadrosu. 73'te Alihan'ın şutu vardı. Kaleci kurtardı. Bu da PENDİKSPOR adına bir pozisyondu. 79'da faul atışı kullandı. Defans arkasına Alihan aldı, geçti, vurdu, golünü attı. Faul atışını çok çabuk kullandı Pendik Sporlu oyuncu. Akıllılık yaptı. Çünkü orada Alihan defans arkasına doğru koşuya başlamıştı. Bunu gören Pendik Sporlu oyuncu hemen oyunu başlattı. Alihan Defans arkasına sarksa da kademe geldi. Topu çekti. Önünü boşalttı. Vuruşunu yaptı. Golünü attı. Takımını 2-0 öne geçirdi. 85'te Denizli tehlikesi vardı. 90+3'te yine Alihan penaltı üzerinde çok rahat pozisyondu. Yani kalenin çok boş yeri vardı. Oraya topu gönderse gol atacaktı. O üstten out'a gitti. Kötü bir vuruştu. 90+5'te arka arkaya taç atışları kullanıyordu Denizlispor. Artık maç böyle bitti diyorduk. O taç atışının birin sonuncusunda defans arkasına atıldı top. Defans arkasına koşu yapan oyuncu Ömer Şişmanoğlu'ydu. Çaprazdan ceza alanı içerisine girdi. Kale üst direğinin altına sert bir vuruş yaptı. Kaleci elleriyle temas etse de golü engelleyemedi ve maç bu golden sona erdi. Zaten maçta bu atak sonrası büyük ihtimalle hakem bitirecekti. Gol oldu. Maç 2-1'lik skorla sona erdi. PendikSpor dediğim gibi çok rahat oynadık. İstatistiklerde bunu gösteriyor. 62-38'lik bir toplu oynama oranı var. 14'e 9 daha fazla şut çekmiş. Şimdi genel olarak öne geçen takım daha az topla oynar. Rakip öne geçen takım skoru koruma derdine düşer. Topu rakibe verir ama PendikSpor öyle yapmadı. Daha doğrusu birazcık Denizlispor üzerine çekti ama uzun toplarla pozisyon buldu. Tabii başta Regatin olmak üzere toplan çok iyi oynayan oyuncular sayesinde de Denizlispor'a pek fazla şans vermedi. Pozisyon verse de yani futbol bu belli olmaz. Denizlispor az pozisyona girdi belki ama bu pozisyonları atsa geçen hafta mesela çok az pozisyona giren Altay o hafta lider olan Eyüpspor'u 1-0 yenmeyi başarmıştı. Futbol böyle bir oyun. Bu sebepten dolayı yani toplu oynama, toplam şut bunlar çok fazla bir şey anlatmıyor. Topu çizgiyi geçirdi mi geçirmedi mi? İşte o önemli olan. Çok kötü de oynasan topu çizgiyi geçirip gol yemezsin. 1-0 kazanırsın. Toplam şutta 14'e 9 Pendikspor'un üstünlüğü vardı. İsabetli şutta 6'ya 2 yine PendikSpor üstündü. Başarılı pas ve pas başarı oranında tabii ki topla daha çok oynayan PendikSpor bunlarda da üstün durumdaydı. Kornerde 2'ye 3 Denizlispor'un üstünlüğü var. Ortalar eşit 11'e 11. 5 isabet, 4 isabet Pendikspor'un üstünlüğü var. Tabii ki Denizlispor bastırmaya çalıştı. Gol yedikten sonra tabii buralarda bayağı bir orta yapmak zorunda kaldı. Tabii yaptığı ortalarda da bir iki pozisyon kafa vuruşu yaptı. Onların dışında fazla pozisyon bulamadı. 14'e 12 faullerde Eyüpspor, Pendikspor daha fazla faul yapmış. Bu kaçıncı Eyüpspor değişim hatırlamıyorum. Sürekli Eyüp'e kaçıyor aklım. Bu maçın ardından Pendikspor 26 maçta 47 puanla 3. sıraya yükseldi ama Çaykur Rizespor'un bir maçı eksik, 46 puanda geçebilir. Onun dışında yani Keçiören Gücü de 46 puanda ama tabii ki maçı eşit. Pendikspor bir tek Çaykur Rizespor geçebilir. Bakın Çaykur Rizespor bir maçı eksik. Ne zaman oynamıştı? O bu haftayı bay olarak geçti sanırım. Ondan olsa gerek bir maçı eksik. Yani Pendikspor 3. sıraya yükseldi. Sakaryaspor ve Bodrumspor arasında oynanan karşılaşma var. Hafta bu maçtan sona erecek. Yani haftayı Pendikspor 3. sırada bitirdi ama 2. sıradaki Eyüpspor'la puan farkı 6. Denizlispor ligin sonunda kaldı. 17 puanla 18. sırada. Yeni Malatyaspor ligden çekilmişti 19. sırada. Onu saymıyoruz. Yani iki takım düşecek. Denizlispor ve Gençler Birliği 17'şer puanda. Küme düşme hattı dışında Altınordu var. Sondan 3. Yeni Malatya'yı saymıyoruz. 20 puana yükseldi. Bu hafta onun maçında Cuma günü canlı olarak izlemiştim. İkinci yarıdaki oyunuyla kazanmayı hak etmişti. İlk yarı hiçbir şey yoktu ama ikinci yarı güzel oynamıştı. Tabii rakibi Tuzla Spor da birazcık izin vermişti. Ama çok iyi transferler yaptı Altınordu. Bu çıkışı galibiyeti seriye dönüştürebilir. Bir çıkış yakalayabilir. Denizlispor'un da mutlaka çıkış yakalaması gerekiyor. Gençler Birliği de iyi transferler yaptı. Sezon ikinci yarısında transferlerden sonra iyi bir başlangıç yaptı. Altınordu yenildi ama güzel oynamıştı. Ondan sonra galibiyet geldi fakat bunu sürdüremedi. İlginç bir şekilde son haftalarda kötü gidiyor. Yani bu ligde ne zaman ne olacağı belli olmaz. Denizlispor iyi kadro, kötü sonuç. Gençler Birliği iyi transferler yaptı. O oyundan iyi başladı. Kötü gidiyor. Altınordu iyi transferler yaptı. Kötü sonuçlar aldı. Son maçta galip geldi. Bir Erzurumspor var. O nasıl gitti tam anlamıyoruz. Bir şekilde götürüyor. 21 puanda küme düşme hattının tabii 4 puan üzerinde tehlike sınırı içerisinde 24 maçı var gerçi yani. Denizlispor'a göre 2 maçı eksik.
Erzurum hakkında pek fazla bir şey söyleyemiyorum. Onda da iyi oyuncular var. Ne zaman ne yapacağı belli olmuyor Erzurumspor'un. Bir şekilde kurtarabilir mi? Ama Gençler Birliği ile Altınordu'nun atılım yapma olasılığı var. O da çok dikkatli olması gerekiyor. Altay her ne kadar 25 puan da olsa da bir maçı ligden çekilen takımlar 3 puanı öyle aldı. O da sağı solu belli olmuyor. Yeni teknik direktörü geldi ve futbolunda bir düşüş varmış gibi, eskisi gibi savaşmıyor, koşmuyor. Rakibi genellikle boyun eğiyor. Rakibi daha iyi oynuyor, dengeyi kuramıyor. Bunda ilerleyen zamanda belki bir şeyler değişebilir. Onu da göreceğiz. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.